Hoş geldiniz. İçişleri Bakanlığı Ekrem İmamoğlu için harekete geçti. Vay efendim, Kanal İstanbul için ya Kanal ya İstanbul diye o afişleri niye asmışmış? İddialara göre İçişleri Bakanlığı Ekrem İmamoğlu'nun bölücülük yaptığı için soruşturulduğu kaydediliyor. Neymiş efendim? Kanal İstanbul devlet projesiymiş. Devlet projesine karşı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı nasıl böyle bir afişi asarmış? Pek çoğunuz gülüyor biliyorum ama hadise maalesef aynen böyle. İktidarın bir projesi eleştirildi diye projeyi eleştiren İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı İçişleri Bakanlığı tarafından hedefe oturtulmuş durumda. Önce şunun altını çizelim. Kanal İstanbul devlet projesi değil, Tayyip Erdoğan'ın projesidir. Tamamen ranta ve şova endekslidir. Ses bombası hüviyetlidir. Propagandayı amaçlamaktadır. Rasyonel değildir. İstanbul ve İstanbullular için yıkım demektir. Buradan hareketle bu projeyi eleştirmenin neresi niçin soruşturuluyor? Dahası velev ki bu devlet projesi olsun, ne yani? Devletin bir projesi eleştirilemez mi? Değerli seyircilerim, sadece bu fotoğraf bile Türkiye'nin hukukta nasıl bir bataklığın içinde olduğunu resmediyor. Zaten öyle olduğu içindir ki Recep Tayyip Erdoğan son günlerde ısrarla hukuk reformu, demokrasi reformu diyor. Ekrem İmamoğlu hakkında başlatılan bu araştırma ya da soruşturma bana sürpriz gelmedi. Zira aynı şeyler benim başımda da var. Evet, YouTube'da yayınladığım videolarda ekonomi kötü dediğim için suçlanıyorum. Şahsım için savcılığa bu bağlamda yapılan 7 ayrı şikayet var. Tamamı için ifademi verdim. Dahası dehşet bir şeyle, yani halkı isyana teşvik etmekle itham ediliyorum. Bu vesileyle bir başka haberi de dikkatlerinize sunmak istiyorum. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, belediye başkanlarının deprem ve benzeri olağanüstü hal durumlarında konuşmaması gerektiğini, konuşması gerekenin sadece vali olduğunu, belediye başkanlarının konuşması durumunda onlar için soruşturma başlatılacağını açıkladı. Yani var olan hukuksal garabet her alana sirayet etmiş durumda. Türkiye maalesef adeta 1940'ların Almanya'sını yaşıyor. Tayyip Erdoğan'ın Amerika Birleşik Devletleri'ne Joe Biden'ın seçilmesi sonrasında kendini mecbur hissettiği hukuksal reformlar az önce de ifade ettiğim gibi aslında bu tabloyu dolaylı olarak teyit ediyor. Peki Erdoğan'ın açıkladığı gibi gerçek anlamda bir hukuk ve demokrasi reformu olur mu diye sorarsanız inşallah olur diye temennide bulunacağım. Lakin ümitli olduğumu söyleyemeyeceğim. Zira benzer söylemler daha önce de olmuştu. Sevgili seyircilerim, birkaç gün önce yayınladığım videolarımda aktarmıştım.
AKP'nin içinde gerçekten bir kaos ve iz var. Nitekim bu durumu AKP'nin kalemşörü, AKP yandaşı gazeteci Nagihan Alçı da itiraf etmek zorunda kaldı. AKP'de adeta iç savaş var dedi. Peki bunun somut tezahürleri nasıl olur diye soracak olursanız, AKP'de bir grup Abdullah Gül ile temasta. Dolayısıyla Deva Partisi'ne geçecek isimlerden söz ediliyor. Aynı şekilde Ahmet Davutoğlu'nun Gelecek Partisi'ne geçecek isimlerden de söz ediliyor. Tayyip Erdoğan'ın bu tablo karşısında harekete geçtiği ve milletvekillerini birebir kontrol altına aldırdığı, markaja tuttuğu edindiğimiz bilgiler arasında, yani AKP'de bugüne kadar hiç görülmemiş bir kaynama hali söz konusu. Gelelim İyi Parti'de olanlara. Bizi takip edenler biliyor, bendenizin İyi Parti'ye müsbet bir bakışı vardır. Dahası Meral Akşener'e destek bağlamında Seçim Sathi mahilinde Asena adlı bir kitabı kaleme aldım ki bu kitabın tirajı emin olun on binler civarındadır. Yani çok çok uzun senedir tanıdığımız Meral Akşener'e partiyi kurduktan sonra destek olduk. Fakat bugün itibariyle İyi Parti'de kötü şeyler oluyor. Bir gazeteci olarak bunları sizlerle paylaşacağım. Hep söyledim, ben bir parti amigosu değilim. Hiçbir partiye mensup değilim. Yakamda rozet yok. Kim iyi yapar, kim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yanında olur, kim Mustafa Kemal'in ne mutlu Türk'üm diyene klişesine sadık olursa ona destek olurum. Zira Türkiye'nin birliği, bütünlüğü, çimentosu o klişeden geçer. 35 yıldır her gün siyaset yazan ve Ankara'da siyaseti soluklarına kadar izleyen biri olarak olan biteni pek çok kişiden daha fazla biliyorum. Buradan hareket ile Meral Akşener'in beni hayal kırıklığına uğrattığını söylemek durumundayım ki beni teyit eden Fethullahçılardır. Son günlerde bilmem izliyor musunuz? Fethullahçı alçaklar bütün dünyada Meral Akşener'e destek adına müthiş kampanyalar yapıyorlar. Ona itiraz edenlere karşı itibar suikastleri düzenliyorlar. Daha önce açıkladım, daha önce duyurdum. Meral Akşener'in adeta namusu misali sahiplendiği Buğra Kavuncu'nun Fethullahçı olduğunu bizzat babası Orhan Kavuncu bana Yeniçağ Gazetesi Ankara temsilcisi iken büromda itiraf etmişti. Hayır, bunu bugün söylüyor değilim. Yıllar önce yazdığım gazetede bunu ortaya koydum ki o zaman Buğra Kavuncu il başkanı şu bu değildi. Sadece Buğra Kavuncu olayı değil, yine FETÖ ile PKK'ya el sallayan, onların doğrultusunda mesajlar atan Bahadır Erdem gibi bir ismin İyi Parti'de genel başkan yardımcısı yapılması bir başka delil, bir başka belgedir. Evet, maalesef Meral Akşener hakkında var olan FETÖ ile ilişki iddialarını adeta kanıtlıyor ki hatırlayalım, bu iddia sahiplerinden biri bugün teşkilat başkanı olan Koray Aydın'dır.
Bakın, Meral Akşener'in FETÖ noktasındaki riyakarlığı bağlamında bir başka delil de Ergenekon kahramanı Ali Aydın'ın İyi Parti'den tasfiye etmesi, aynı şekilde Kardak kahramanı olan ve FETÖ'nün zindanlara attığı Ali Türkşen'i yine seçilemeyecek yerden aday yapıp partiden koparmasıdır. Keza İsmail Ok ve Yusuf Halaçoğlu gibi daha onlarca isim aktarabilirim. Maalesef Meral Akşener sinsi hareket ederek adeta FETÖ taleplerini yerine getirmiş ve partisine o zihniyeti hakim kılmıştır. Kuşkusuz söylemek istediğim Meral Akşener'in Fethullah'ın müridi olması değildir. Lakin o güruha, o casuslar şebekesine teslim olmuş gibi bir hali var. Nedendir, niçindir? Yoksa Meral Akşener'i Fethullahçılardan ürkütecek bizim bilmediğimiz şeyler mi var? Değilse partisinde yaptığı bu operasyonları açıklamak durumundadır. Meral Akşener Recep Tayyip Erdoğan'la uğraşmak yerine Ümit Özdağ'la uğraşmayı tercih etmiş. Bütün enerjisini partisindeki milli isimleri tasfiye etmek için kullanıyor. Pardon ama sormak istiyorum. Meral Akşener kaç gündür, kaç haftadır, kaç aydır Tayyip Erdoğan'ı adam akıllı olarak eleştirmiyor? Bakın, ben her gün burada sarayı, Recep Tayyip Erdoğan'ı, AKP'yi hukuk ve ahlak içinde yerden yere vuruyorum. Ama Meral Akşener'den tık yok. Onun hedefinde Süleyman Soylu'nun çevresi var. Senin muhatabın Süleyman Soylu mu, Recep Tayyip Erdoğan mı? Keza Tarım Bakanı Pakdemirli'yi de TikTok üzerinden aklınca hedefe oturtmak istiyor. Orta mektep zekasıyla yapılan bu muhalefet ya da eleştirilerin bir karşılığı olabilir mi? Meral Akşener'in yaptığı sadece ve sadece salı günleri başkasının yazdığı metni camdan okumaktır. Ki hatırlayalım, bu Meral Akşener ekonomiyi bilmediğini kendisi televizyonlardan itiraf etmiştir. Öyleyse Sayın Akşener'in yapması gereken muhalif kılıklı işbirlikçi olmamasıdır. Mesela Devlet Bahçeli onu milletvekili adayı yapsa, milletvekili seçilse emin olun bugün Devlet Bahçeli'nin en sadık yaveri ve militanı olurdu. Bizi biliyorsunuz, kelimelerin, cümlelerin etrafından dolanmayız. Söyleyeceklerimizi direkt olarak söyleriz. Buradan hareket ile bu Meral Akşener profilinin Türkiye'nin kurtarıcı lideri profili olacağına maalesef inanamıyoruz. Evet, bugün itibariyle de hala milli gerçek bir alternatif ortaya çıkmamıştır. Öyle olsaydı zaten Türkiye'nin bugünkü yıkım tablosunda AKP hala birinci parti olmaz, CHP %17'lerde, İyi Parti %9'larda olmazdı. Gelelim ekonomiye ve Goldman Sachs'ın yaptığı açıklamaya. Değerli seyircilerim, referans kuruluşlardan biri olan Goldman Sachs'a göre Türk lirası 2021 itibariyle düşüşünü sürdürecek. Döviz yani dolar ile avro yükselişine devam edecektir ki Goldman Sachs bunu veriler ışığında ayrıntılı bir analiz ile ortaya koyuyor. Bu itibarla 2021 itibariyle Türk lirasının yine değer kaybetmeye devam edeceği neredeyse aşikardır. Hayır, Goldman Sachs'ın bu analizi aslında sürpriz değil. Müteaddit defalar söyledik. Türk ekonomisinde yapısal sorunlar var. Türk ekonomisi büyük bir döviz krizi ve ödemeler krizi ile karşı karşıyadır. Türk ekonomisi finans krizi ile karşı karşıyadır. Hep söyledik, Türkiye döviz üretemiyor, dışarıdan borçlanamıyor. Oysa Türkiye'nin ödemesi gereken acil borçlar var. Dahası cari açık finansmanı söz konusu. Türk ekonomisini yönetenler üretimi destekleyecek reformlar yerine Londra bankerlerine teslimiyeti tercih ettiler ve bataklığa bir kere daha gömüldüler. Berat Albayrak'ın istifasını ya da istifaya mecbur bırakılışını başarı hikayesi gibi sunmaya çalışanlara sormak istiyorum. Kaza yapan bir otobüste sorumlu şoför müdür, muavin midir? Düşen bir uçağı kumanda eden hostes midir, pilot mudur? Dolayısıyla ortada bir başarısızlık ve yıkım var ise elbette bunun sorumlusu Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bizi izlemeye devam edin.